Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Batu'yla birlikte, arkadaşım Batu'yla birlikte Roblox'ta Doors oynayacağım. Ve 40 abone olmama çok az kaldı arkadaşlar. Bastırın aboneleri, 50 abone olalım. Hadi Batu.
Aynen bastırın yankı aboneleri.
Evet, Batu da yanımda şu an gördüğünüz gibi.
Bastırın abone yazdım yankıya.
Aynen, 50 aboneye geçecek. Biraz zor ama geçeriz herhalde.
Aynen, biz yankıyla Pro 150 kapıdan fazla kapıyı
Batu baştan iddialı konuşma, belki geçemeyiz ha.
Aynen, biraz dikkatli olarak. O
Hadi girdik. Dur dur, orada değil, orada değil. Şura şura. 2 diyor.
seyircileri söyle.
Anahtar istiyor, anahtar doğru.
Doğru. Seyircileri söyle beğensinler.
Tamam, beğensinler. Beğenin arkadaşlar.
Yankı neredesin bu arada? Ben gördüm.
Dur, ben anahtar aldım. Ha, anahtar. İkinci kapının anahtarını aldım. Gel gel bakalım. Arkadaşlar buraları atlasam mı bilmiyorum. Çünkü biraz uzun sürecek.
Aynen.
İkinci kapı 3. Bu 100 kapı var zaten.
Neredesin bu arada? Üçüncü kapıdayız.
Gel gel gel. Heh, buradayım. 3. Bazı yerlerde fake atıyorlar. Yani mesela üçüncü kapı diyorsun, geçiyorsun 5 diyorlar.
Ha?
Ama sen 5 seçince canavar geliyor böyle.
Aynen.
Ona dikkat etmeliyiz. Bir de ambush'a dikkat et ya.
Aynen. Yankı videoyu durdurdun mu?
Videoyu durdurmadım, durduruyorum. Buralar biraz zor diyoruz.
Çekiyor mu videoyu?
Çekiyorum şu an.
Arkadaşlar buralar biraz zor da Yankı neredesin ya?
Ben kapı 13.
Bir şey göremiyorum yardım etme.
kapı bura. 13 13 diyor.
Gel o.
Bırak.
Gel gel.
Aa yok, yanlış yoldayız, yanlış yoldayız. Ters <laughs> arkadaşlar ters yoldan gidiyormuşuz. Burası doğru yol.
Aynen gelin arkadaşlar.
13 14 burası, 14 buraya. Gel gel.
Aynen, arkadaşlar çok zor bu arada.
Gel gel.
Kurtulduk sonunda.
Ha, 15 diyor.
Aa, 15'e gitmek mi?
Bak Batu, ışıklar böyle tık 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 ettiği zaman rush geliyor demek.
Ay biliyorum biliyorum bu.
Ay ay ay. Ice geldi, bakma. Bakma.
Bakmıyorum.
Bak yere bak, yere bak sen.
Geldik mi?
Sen yere bak.
Hı, oldu. Arkama bakıyorum. Aa öldürdü beni. Öldürüyordu az kalsın.
Ay ay, beni de öldürüyor. Çık bakayım.
Beni de öldürüyordu ya.
Nerede?
16 dedik değil mi? Bakayım bura kaç? 18.
17.
Aynen doğru doğru Batu. Doğru. Şunlara biraz altın alalım.
18.
Gel Batu gel. Çık. Hemen ilerleme. Beni bekle. Geldim geldim. Tamam devam.
Gel. 19.
19. 19 gel. Gel. Arkadaşlar buralar biraz zor ya.
Aynen 22 zaten zar zor geliyoruz.
Abi 20. kapı zaten yok kaçtaydık?
20 mi?
Bir bekle bekle hiç kıpırdama. Kapı sayısına bakacağım. Bunlar kandır.
20 dedik.
20 diyor Batu. Şura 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 şura.
Ne?
Arkadaşlar kandırıyorlar yani. Aş. Aa, rush geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor. Gir dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Heh tamam. Tamam.
Atladım ben.
Çık çık.
Ben direkt atladım. Neredesin Yankı?
Ben yaktım, ışık yaktım. Yok burada değil.
Neredesin? Görmüyorum hangi yerde.
Işık yaktım. Bakalım.
Seni takip ediyorum.
Neresi bura? 22. Batu 22'deyiz.
Gel. Yankı mum açsana öleceğim.
Açtım, açtım.
Ha, gel. Kurtulmamız lazım ya.
Of, bu hiç sen.
Yankı acaba Rush bizi kör diyor.
23 Batu 23 gel. Tamam. Ne dedin?
Rush bizi kör mü diyor acaba?
Yo, aynen ışıkları kesiyor. Aa, yine rush geliyor. Dolaba gir Batu.
25 25 25'te kaldım.
Şuraya gel, şuraya, şuraya.
25.
Şurayı kontrol edelim.
Yankı ben kapı sayısını sayıyorum ha. 25'te şu anda biz. Kapı sayıyorum.
Anahtara gerek yok. Gel, gel, çıkma. Ne yapıyorsun? Gel. Bak şuradan geç, şuradan.
Nerede?
Şuradan Batu, şuradan geç. Eğilerek. Eğil oradan. 26. Ben de sayıyorum.
26, 26, 26. Bu, ya burası 27 ya. Yok biz 26'daydık.
26 27 işte doğru oğlum.
Gel.
Arkadaşlar zorlanıyoruz da biraz.
Neredesin ya? Aa, geldi, geldi.
Geldi. Bakma, yere bak, yere.
Neredesin? Göremiyorum.
Kaç? 28'deyim ben. Gördün mü beni?
Nerede? Ha, gitmiş o mor yaratık.
Gel, ice, ice oğlum. 28, 29, 29'a geldik.
Yani işte.
Bekle bir. Geliyor mu? Gel. Heh, 29 aç.
Yere bakmayacağız.
Yok.
Ama bu ışıklar kesildi. Korkup geliyor mu?
Baş gel.
Geldi.
Arkadaşlar el feneri buldum.
Aynen.
33 Batu gel. 33 neredesin?
Girdim vallahi kapıya.
Sen 33'e girdin mi? Ne ara girdin lan?
Sen de.
34 geldim geldim. Oo, Seek gelmedi lan.
Bu arada çok saçma. Burada bir göz var, dikkat et.
O göz ne anlama geliyor sana söyleyeyim mi?
Ne?
Seek geliyor anlamına geliyor. 35. Yani şimdi Seek gelecek. Bakayım. Yok, şimdi de değil. Bir sonraki kapı.
Oha.
Hala Seek yok.
3 tane göz nerede?
Yok, gel gel buradayım. El fenerimiz var. Merak.
Burada bir sürü göz var. Ne var?
Yok bir anlam yok, bir anlam yok Batuhan. Bak 38 nerede?
Bu göz 38 burada yani.
Gel aç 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 38.
Neydi?
Ha, bak şimdi Rush.
Aa, bu
Ay, Seek geldi, Seek geldi. Bura çok önemli. Geçersek
arkamızda mı?
gelecek şimdi bak. Geldi mi?
Aa, evet geliyor.
Koş. Bak ölme sakın, koş. Ölürsen beni izle, tamam mı?
Tamam. Kaç kaç.
Hop hop. Ölme. Hop hop.
Tamam.
Öldün mü?
Ben de kaçıyorum.
Hop. 41.
Tamam. 42.
42 açtım.
Ben sağlardan kaçıyorum. 42. Aa, öldürdü ya.
Ben de 43'te öldüm ya.
Ben
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz, takipte kalın.